Herkese merhabalar, Çözüm A I'dan selamlar. Ee, arkadaşlar e, Windows üzerinde bir klasörünüz var diyelim. Hemen yeni bir klasör açalım şuraya. Adına da şöyle A, B, C, D, E, F, G koyalım. <laughs> bir, iki, üç böyle bir klasör ismi salladım. Bu klasörün içi boş tabii ki. Şimdi e, arkadaşlar bu klasörü ben gizlemek istiyorum. Yani kimse bulmasın, açmasın, görmesin. Burada böyle görmesin istiyorum. Ne yapacağım? Ben nasıl bunu saklayabilirim? Şimdi çok kolay. Önce C M D komut işlemcisini açıyoruz. Başlata C M D yazıyoruz. Böyle bir şey açılıyor. Şunu da şöyle kenara koyayım, tam olarak görün. Evet. Şimdi burada arkadaşlar bir kod vereceğim size. Bunu videonun açıklamalar kısmına vereceğim. Şöyle yapıyoruz. E, attrib yazıyoruz. Boşluk artı H boşluk artı S boşluk artı R yazıyoruz. Sonra bu klasöre giriyoruz arkadaşlar. Bunun böyle e, link gibi bir şey oluyor uzantısı. Bunu kopyalıyoruz. Ondan sonra e, buraya boşluk bırakıp tırnak açıyoruz. Bu kodu buraya yapıştırıp tekrar tırnağı geri koyuyoruz. Böyle bu şekilde oluyor. Şimdi enter'a basar basmaz bu e, şey olacak, gizlenecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tık gitti. Nerede? Yok. Önce e, hayalet gibi oldu, sonra ortadan kayboldu komut sayesinde. Evet, çok güzel kayboldu, şu an yok, gitti. Peki nasıl geri getireceğim ben şimdi bunları? Şöyle getireceğim arkadaşlar. Bu komut var ya, attrib artı h artı s artı r yapmıştık ya. Şimdi eksi h eksi s eksi r yapacağız ve geri gelecek. Eksi h eksi s eksi r yaptım. Boşluk tırnak açtım. Uzantımı yapıştırdım. Ondan sonra tırnağı açtım şimdi ve enter'a bastım ve gördüğünüz gibi klasörüm sağ salim geri geldi. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çözüm A I'den bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.